Çoğu insanın bilmediği bir şey var. Amerika'da İkinci Dünya Savaşı'nı sadece öğretmekle kalmayıp sizi içine çeken bir müze bulunuyor. O, bir tarih kitabı ya da bir eser galerisi değil. Burası zamanda donmuş, mermisiz ancak gerçek bir ağırlığa sahip bir savaş alanı. İçeri adım attığınızda tıpkı bin dokuz yüz kırk ikide gerçek askerlerin yaptığı gibi bir savaş trenine biniyorsunuz. Her ziyaretçiye bir zamanlar cephede yer almış gerçek bir kişiyi temsil eden bir künye veriliyor. Bir B on yedi bombardıman uçağının içinden geçiyor. Bir denizaltının gövdesinin soğukluğunu hissediyor ve yalnızca filmlerde gördüğünüz bir kumsala çıkarma yapmadan saniyeler önce bir Higgins botunun kopyasında duruyorsunuz. Bu mekanda tanklar, torpidolar, çözülmüş şifreler ve savaşın sonunu getiren sıradan insanların hikayeleri yer alıyor. Bazı ziyaretçiler on bin künyeyle kaplı bir duvarın önünde derin bir sessizliğe bürünüyor. Diğerleri ise isimleri metale kazınmış yabancılara mesajlar bırakıyor. Bu sadece bir müze değil, burası hiç yaşamadığımız olayları hatırlamaya en çok yaklaştığımız yer.